Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ilk podcast'imiz olacak. Evet, bugün İspanyolcayı en kolay nasıl öğrenebiliriz? Bununla alakalı konuşacağız. Tekrardan selamlıyorum sizleri. Bugün sizlerle çok keyifli ve bir o kadar da faydalı bir konuya dalacağız. İspanyolcayı en kolay, en pratik, en hızlı nasıl öğrenebiliriz? Bunun hakkında konuşacağız. Kulağa birazcık zor geliyor olabilir fakat ama inanın bana gerçekten doğru yöntemlerle İspanyolca öğrenmek hem eğlenceli hem de günlük hayatımıza çok hızlı uyum sağlayacak bir beceri aslında. Yanlış yöntemleri kullanırsak ne mi olur? Ve o zaman dil öğrenmek gerçekten bizim için bir ızdırap haline gelir. Ama doğru yöntemlerle bu iş sanki sahilde yürüyüşe çıkmak gibi rahat olacaktır. Buna emin olun. Evet, ilk maddemiz her gün mini bir hedef belirleyelim. Yani bildiğiniz gibi bu dil öğrenme olayı bir maraton değil. Yani bir başlayıp hemen bitirelim, kenara çekilelim değil. Her gün yapılan küçük küçük yürüyüşler şeklinde düşünelim. Bunların hepsi birleştiği zaman bu dil öğrenme olayını zaten gerçekleştiriyor. Dil, dil öğrenirken en büyük hata kısa sürede çok şey yüklemeye çalışmak. Bu gerçekten sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Her şeyi A'dan Z'ye kısa bir sürede öğrenmek diye bir durum söz konusu değil maalesef. Yani bir gün üç saat çalışırsın, sonra bir hafta elini sürmezsin, sonuç motivasyon kayboluyor tabii ki. Peki bununla alakalı ne yapabiliriz? Mesela bahsedelim. Her gün bir on dakikanı ayır, on beş dakikanı ayır. Yani ne bileyim hani vaktin müsaittir. Sen de isteklisindir, yirmi dakika olur. Bunu tamamen sen belirleyeceksin. E peki günde mesela beş kelime öğrensek fena mı olur? Yalnız e, şunun altını çizelim. beş kelime öğren dedik ama hani bu e, kimi insan için üç kelime olur, kimi insan için on kelime olur, yedi kelime olur. Bunu artık sen belirleyeceksin ama kesinlikle kelime ezberi tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Kelimenin de içerisinde kullanıldığı bir cümleyi kalıp olarak ezberlemek bizim için daha avantajlı olacaktır. Buna da ileride değineceğiz zaten. Başka bir şey olaraktan bir diyalog dinleyebilirsin ya da kısa bir paragraf okuyabilirsin. Peki bu yöntemler ne işe yarar arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Biliyorsunuz e, beynimiz gerçekten çok e, mükemmel bir şey. Beyin yeni bilgiyi düzenli tekrarlarla uzun süreli hafızaya atıyor. Bu da demek oluyor ki biz her zaman için onu artık e, konuşabiliyor, okuyabiliyor, anlayabiliyor hale geliyoruz artık. Yani araştırmalara göre az ama sık tekrar, yoğun ama düzensiz çalışmadan üç kat daha etkili olduğu söyleniyor.
Yani örneğin günde beş kelime otuz gün boyunca yapabilen bir kimse yüz elli kelimeyi ayda öğrenmiş oluyor. E bu da demektir ki üç ayda, yani üç ay gibi kısa bir sürede dört yüz elli kelimeyi öğrenmiş oluyor bu kimse. E bu kelimelerle basit diyalog kur-, kurulabilir. E ondan sonra günlük hayatta yapabileceğimiz temel şeyleri yapabiliyor hale gelebiliriz. Yani bu gayet mantıklı bir şey. Evet, ikinci maddemiz, podcast'imizin ikinci maddesi teknolojinin avantajlarını kullanmak. Yani dil uygulamaları, herkesin de bahsettiği gibi işte, e, Duolingo, Memrise, Quizlet, Busuu gibi uygulamalar var. Bunlar aynı mantıkla çalışıyor. Fakat şöyle bir de bir durum söz konusu arkadaşlar. Biz her ne kadar bu programları kullansak da bunlar bir yere kadar yardımcı olabilir bize. Yani biz oturup birazcık çalışmadıktan sonra, yani üzerine eğilmedikten sonra bu işin, önem vermedikten sonra bu uygulamalar bize hiçbir şey yapamaz arkadaş. Onu, onu söyleyelim. Siz de, e, bunu belki, e, görüyorsunuzdur hayatınızda. Dolayısıyla biz dil öğrenmeye başlayacağız, çalışacağız ve bu uygulamaları da yanında yardımcı olarak kullanacağız. Ama nedir arkadaşlar? Her gün dile maruz kalma mevzusundan dolayı sabah kahveni içerken bir ders açıp bir çalışabilirsin birazcık. Toplu taşımada ne bileyim eğer imkanın varsa. Güne toplam on beş yirmi dakika. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun detayları da var elbette ama konuşabileceğimiz üzerinde. Yani genel hatlarıyla yardımcı olacaktır arkadaşlar. Ama tek başına yeterli değil. Evet, üçüncü maddemiz olaraktan dizi, film, şarkılarla öğrenme diye not etmişiz. Evet, beyin eğlenirken daha hızlı öğrenir. Bu net arkadaşlar. Yani ne yapabiliriz? İzlediğimiz, e, videolar örneğin YouTube'da olsun veya başka platformlarda, yani bizim hobi alanlarımızla alakalı olursa o bize iş olarak gelmeyecek. Dolayısıyla o bize bir boş zaman aktivitesi gibi gelecek ve o şekilde öğreneceğiz biz. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim için, e, ne çekiciyse onu izleyeceğiz. Yani eğer sen, e, gezi videolarını seviyorsan onlarla alakalı videolar izleyeceksin İspanyolca olarak. Eğer araba videolarını seviyorsan onlarla alakalı videolar izleyeceksin. Bu da tabii olumlu olarak geri dönüşler sağlayacak arkadaşlar. Burada ben size herhangi bir şekilde dizi ismi, film ismi vermiyorum. Bunu tamamen artık size kalmış. Çizgi film de olabilir. Artık ne isterseniz.
Pratik uygulama olarak da ilk izleyişte Türkçe altyazı mümkünse, ikincisine İspanyolca altyazı olabilir veya hiçbir şekilde altyazı da atmayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Dördüncü maddemizde günlük konuşmalara en çok kullanılan bin kelimeyi ekleyin arkadaşlar. Yani bu ne demek? İspanyolca'da kullanılan, yani daha doğrusu İspanyolca'da en çok kullanılan, en sık kullanılan bin kelimeyi bizim e, kelime dağarcığımıza almamız lazım. Önce temel, sonra detay diyoruz. Bir dilde en çok kullanılan bin kelimeyi öğrenirsen, yani günlük konuşmalarda hemen hemen yüzde seksenini anlayabilirsin diye bir e, tabir vardır ki bu doğrudur da. Bunlar işte merhaba, gelmek, yemek, yapmak gibi temel kelimeler olsun. E, bunu çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. En temel neye ihtiyacımız varsa onları öğreneceğiz. Pratik uygulama olarak ne yapabiliriz dersek, örneğin internetten İngilizce olarak Spanish Most Common one thousand Words şeklinde bir liste bulabilirsek mesela bunları çalışabiliriz. Her gün beş on kelime, üç kelime, bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Yani kelimeleri cümlede kullanalım ve o cümleyi kalıp halinde ezberleyelim. Tek kelime ezberi kesinlikle yapmayalım. Bunu bu şekilde yaparsak bize ne faydası olacak? Ona bakalım. Kelimeyi tek başına ezberlersek çağrışım yapamayacağız. Doğal bir şekilde öğrenme olmayacak arkadaşlar. Yani küçük bir çocuk nasıl öğreniyorsa o şekilde öğrenmek gerekiyor. Cümle içinde öğrenelim. Ya böylece hem dil bilgisine uygun bir şekilde hani öğrenmiş olacağız, hem de anlamı yerleşecek. Evet, beşinci maddemiz kendi sesini kaydet ve dinle. Malum telaffuz hatalarını anlamanın en net yolu yine teknolojiden faydalanarak arkadaşlar kendini dinlemektir. Telefonla kısa cümleler kaydet, sonra bir ana dil konuşmacısının telaffuzuyla karşılaştır. Eğer imkanın varsa, vaktin varsa. Pratik uygulama olarak işte her gün iki üç cümle kaydedip e, gelişimini de kontrol altında e, tutarsın. E, biliyorsunuz Google Translate kullanıyor herkes hemen hemen. E, yani Forvo diye bir e, platform da var. İşte oradan da işte telaffuzuna bakılabilir. Veya Google Translate'ten de bakabilirsin. Farkları not et, tekrar et. Net olarak bu yöntem konuşma hızını da arttıracaktır. Bu önemli. Altıncı maddede dil değişim partneri bul şeklinde not etmişiz arkadaşlar. Dünyanın farklı farklı yerlerinden farklı dilleri öğrenen insanlar var. Bunlar Türkçeyi de öğreniyorlar, İspanyolcayı da öğreniyorlar. Ee, yani ana dili İspanyolca olmayan insandan bile yani güzel bilgiler öğrenme imkanımız olabilir bu, bu sayede. Bunu da söyleyelim. Yani tek başına öğrenmek iyi, biriyle öğrenmek ise harikadır arkadaşlar, onu söyleyelim.
Yani sen ona Türkçe öğreteceksin, o sana İspanyolca öğretecek gibi. Yani canlı pratik, işte kültür öğrenme vesaire. E bir de dedik ya hani bu birazcık hani yani gerçek aksana maruz kalma olayı da söz konusu. Dolayısıyla gerçekten güzel bir e, alternatif bizim için. Haftada yani yapabilirseniz iki defa konuşma imkanınız olursa on beşer dakika şeklinde mesela örneğin. Bu gayet e, güzel olur. İkinci madde olarak İspanyolca günlük tutmak. <laughs> Arkadaşlar bu gerçekten e, mükemmel olurdu. Düşünmeyi öğrenmek konuşmaktan önce gelir e, lafından dolayı gerçekten yani bu yapılabilse mükemmel olurdu. Ama yani ben bu şekilde bir şey yapabildim mi? Hayır, yapamadım. Ama e, böyle de bir yöntem var. İlginizi çekecek olursa elbette faydası olacaktır. Zararı olmayacaktır, onu da söyleyelim. Günlük yazmak işte beynin dili aktif olarak öğrenmesini sağlıyor diye anlatılıyor arkadaşlar. Başta zor gelebilir ama zamanla kelimeler akmaya başlayacaktır. Pratik uygulama olaraktan işte her gün işte sayfalarca yaz, döktür falan şeklinde değil de işte her gün iki üç cümle gibi. Hataları düzeltmek için dil partnerinden yardım isteyebilirsin. İnternetten yardım isteyebilirsin. Yapay zekadan yardım isteyebilirsin. E konular olarak da bugün ne yaptın? Planların, hayallerin ve benzeri yani. Evet arkadaşlar, bugün İspanyolca öğrenmekle alakalı podcast'imizin sonuna geldik. Genel olarak bakacak olursak İspanyolca öğrenmek gerçekten doğru yöntemlerle yapılırsa keyifli bir yolculuk. Günde sadece on on beş dakika ile başlayarak uygulamalar, diziler, işte ne bileyim filmler, çizgi filmler, kelime listeleri, günlük tutma, konuşma pratiği. Yani birkaç içinde farkı, birkaç ay içerisinde farkı hissedebileceksiniz arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyelim, bazı çok güzel geri dönüşler alıyorum. Yani kanaldaki videolarla alakalı. Onları da zaman zaman sizlerle paylaşacağım inşallah. Ne diyelim? Poco a poco se va lejos. Yani yavaş yavaş uzağa gidilir lafından bu şekilde sonlandıralım. Sizin de söylemek istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına belirtin. Onları da tartışalım. O zaman ne diyoruz? Hasta luego.